İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. Size göre A artı B toplamı kaçtır? üç, on, otuz bir, doksan dört olmuş. dört, on, yirmi iki, kırk altı, beş, on altı, kırk dokuz A ve altı, on dört, otuz B olmuş. Acaba nasıl? Arkadaşlar tabii ki birlikte çözeceğiz. Kalemi aldım. Bakalım. Şimdi üç, on, otuz bir, doksan dörde dikkat edeceğiniz nokta şu olsun. üç ile on arasındaki diyalog üç katının bir fazlası. Demek ki ben buraya arkadaşlar üç çarpı A artı bir dersem, şimdi tabii bakacağım diğerlerinde de oluyor mu? üç kere on otuz, bir daha otuz bir. üç kere otuz bir doksan üç, bir daha doksan dört. Yakaladık. Şimdi gelelim B alttakine, çiftle başlamış dört ile. dört, on, yirmi iki, kırk altı olmuş. Bakın iki katını almışlar, iki de fazlasını almışlar. iki kere dört sekiz, iki daha on. iki kere on, iki daha yirmi iki, iki kere yirmi iki kırk dört, iki daha kırk altı. O da doğru. Demek ki bu arkadaşımız da iki B artı iki. Yol haritamızı belli ettikten sonra şimdi A'ya geliyorum. Bakın beş, on altı, kırk dokuz A. üç katını almışlar. Bir fazla kırk sekiz, kırk dokuz doğru. kırk dokuzun üç katını, yani şöyle yapalım. A eşittir üç çarpı kırk dokuzdan bir fazlasını alacaksınız arkadaşlar. Bakın üç ile elli çarpı yüz elli, üç çıkartın yüz kırk yedi, bir daha yüz kırk sekiz. Bakın kısa yoldan yapıyorum. Hem de beyin sporumuzu, beynimizi açıyorum. Peki B'ye gelelim şimdi. B'de ise arkadaşlar altı, iki katından iki fazla idi. on iki, on dört doğru. yirmi sekiz, otuz doğru. O zaman iki çarpı otuzdan iki fazlası dediğiniz zaman arkadaşlar B'ye de ulaşmış olduk. iki kere otuz altmış, iki daha altmış iki. Bana ne soruyor? A artı B toplamı kaçtır diye sormuşlar. A artı B eşittir yüz kırk sekiz artı altmış ikiden yüz kırk sekiz, yüz elli, altmış daha iki yüz on sonucuna ulaşırsınız. Hocam zaten biz de bulmuştuk. Bravo gençler. Bakın sizi uydudan seyrediyorum. Harikasınız. Bundan sonraki yine projelerimizde ve video çözümlerimizde görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.